Merhaba arkadaşlar.
Kaptan Oyun'dan ben Hasan. Ben Ali ne lan? Minecraft World in Jar'ın e, haritasının e, ilk bölümüyle karşınızdayız.
Oyun biraz kasıyor nedense.
Geliyor geliyor tamam. Ha bu harita güzel. Hmm, e, neydi? Neydi lan o senin adı? Burak abim.
Şey mi?
Minecraft evinden indirmiştim. Güzel bir harita. Denemek için. Deneyeyim dedim. Gece oluyor lan, şansa bak.
Karşıya geçeceğiz. Ancak
Ama önce bir şimdi bu oyun amacı e, ben şöyle sanıyorum ki önce hayatta kalacağız. Yani e, düzgün eşyalar toplayıp sonra karşıya geçmek olacak. Teker teker. Şimdi bir şey daha var. Alperen'in interneti yok. Bu yüzden Alperen video çekemiyor. Ben onu bugün konuğum olarak aldım. Sonra Yaşar'ın durumu zaten belli değil.
atıldığı bir şey.
Yok Yaşar ben çekeceğim dedi ama halen daha hiçbir şey yok.
Ya Yaşar'dan bir sene ya.
O bu, bu ne lan? Biz burada böyle mal gibi tek başımıza yaşarsak. Neyse.
Bayağı bir toprak falan toplayalım.
Alper, ben e, Euro Truck Simulator, G T A San Andreas, bir de Big Dig, Minecraft Big Dig çekmeye çalışacağım.
Yapacağım.
Ne bileyim valla zor iş. Yani kimse olmadan tek başına video çekmek kötü oluyor.
Ben çeksem de Kadir abiye vereceğim, o açacak yani. O olacak.
Öncelikle o kötü oluyor. Mecbur bir yerde beraber toplanıp video çekmemiz lazım. Multiplayer zaten bir şey oynamak imkansız denecek kadar, demeye gerek yok zaten imkansız bir şey de.
Ama bence maden gibi girelim biz.
Oğlum ya hiç meşalem yok ya. Şu tipe bak.
O niye öyle lan?
Burnu burnu. Tövbe yarabbi ya, adama kaymışlar. Neydi ondan sonra ne vardı lan? Spax'ı final yaptım. Yeter lan artık Spax'a. Çekmiyorum zaten, öyle mal gibi duruyordu. Ben ne dedim? Mal gibi duracağına final yapalım. Final yaptık. Ee, iyi, çok iyi oldu. Çok da güzel <laughs> oldu. Sonra Alperen sen ne çekmeyi düşünüyorsun? Hayır, Ramazan'dan sonra Outlast çekeceğiz.
O kesin.
Ondan sonra Yaşar artık kafasına göre takılıyor. Multiplayer mi çeker, ne çeker kendini bilir. Bir şey diyeceğim lan, zombi mombi yoktur değil mi lan?
Yok yok gelemez.
Abi bir tane ışık koysalarmış çok iyi olurmuş ya. Orası niye delik?
Hayır. Devir tuvalet niye yok? Neresi yapayım millet? Çukur kazıp bak aynı böyle şu şekilde çukur kazıp içine mi yaparım yani? Belediyenin içinde zaten bazı yağcılar var.
Gitsinler sanayide.
Ha dur lan, parlaklığı biraz arttıralım. Burada ha tabii ya, yüzde yüz tamam.
Oh lan be.
Kaç kaç aydır Minecraft oynamıyorum ya. Unuttum artık. Euro Truck güzel. Tabii ki torrent indirdim. Ben de sistemden alacak para yok. Var da kıymam lan o kadar paraya, yazıktır, günahtır. Onu çekerim. Çekeriz Alperen'le. Zaten internet multiplayer'ımız olsaydı çok güzel olacaktı da.
Multiplayer zaten orijinal gerektiriyormuş.
Aynen. Ben yine bir araştırayım ama imkansız bir şey. Neyse. Böyle bir açıklama videosu oldu.
Ha,
Biz bu videodan yine çekeriz bir iki tane falan. Peş peşe böyle Alperen'le aynı gün içinde. De bir tane maden geleydi iyiydi.
bu Servet Ceren
Allah! Geldi.
Servet Karay falan nasıl para veriyor anlamadım ya oyunlara.
Oğlum adamlar para kazanıyor. Sen manyak mısın?
Doğru da biraz birikecek sonra ver abi. İlk böyle
Salak, adamlar videodan para kazanıyor.
ne oluyor lan?
Allahu Ekber, lav geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben de dedim ışık mı bulduk?
Oğlum ben dedim redstone bulsam bu kadar parlak imkansız. Demek ki vay babayın dedim.
Lava girdik.
Sonra lava bir gördüm.
Aman
Aman tanrım dedim.
Aslında olan.
Evet, sonra Filistin'deki olaylara gerçekten çok üzüldüm ya.
Dalga geçmiyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Aa. Şerefsiz abi adam, bildiğin şerefsiz. Sen gidip bombalıyorsan. Bir de çocuklara öyle falan.
O bomba senin götüne girsin diyeceksin işte. Terbiyem yetmiyor. Can sen.
Meşale.
Hangi hale?
Meşale.
Adamın bir tanesi yedi kilometreyi aydınlatır.
Şimdi ben ne yapacağımı bilemiyorum ha.
Kazdığın gibi lav fışkırıyor.
Fışkırıyor bildiğin. Buraya, şuraya kazmayacağım.
Oraya kazma, oraya kazma. Şurada yanda kömür var aslında.
Alacağım bir dakika, önümü açayım dedim, ne var ne yok.
Yok lan be, kömüre vurduk.
Güzel, Big Dig çok güzel. Şimdi Big Dig nasıl bir oyun? Böyle bol bol madenler var.
Bol bol madenleri var. Ondan sonra Alperen
Bitmez bu. Kadir abinin bir lafı vardır. Bunun sonu boktur. Aynı bu.
bir keresinde yok boksa çok güzeldi ya. Demir bitiyordu. Şey başlıyor. Ne lan bunun adı? Kömür başlıyor.
Kömür.
Kömür bitiyor.
Şey başlıyor.
Demir baş.
Ben bir kere elmas bulmuştum. Elmas çok aşağılarda çıkıyor.
Bayağı aşağıda. Bu haritada zaten çok aşağı indim mi? Çok güzel bir şey olur.
Laf.
Yo, lava gerek yok. Zaten dünyadan düşüyorum. Şu an biz yuvarlağın içinde böyle kalmışız. Bizi buraya sürgüne yollamışlar. Bak ben dedim. Aman tanrım dedim. Az daha düşüyordum.
Oo, ev yaptık.
Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Aman tanrım. Ya oğlum şunların sesi de var ya, sanki dişi ağrıyan insanlar gibi <laughs> çekip duruyor. Bak işte.
<laughs> Gelmiyorlar da.
Şimdi şuradan bir laf fışkırıyor.
Her şey geçtim de şuradan aşağı atlasak ölürüz değil mi?
Lan uzay.
Yok la, şurada da bir yer var ya bizim gibi. Bak.
Tabi bizim amacımız zaten oralara gitmek diye biliyorum. Hiç araştırmadım.
Böyle az bir yol yapıp gidemez miyiz?
Yine on beş yirmi dakika çekelim bu videoyu. Güzel. Ayda yılda bir video zor çekiyoruz. Ya biz zaten oruç tuttuğumuz için gündüzleri video çekemiyoruz.
Evet.
Zamanımız olmuyor. Sabah Kur'an kursu, akşam teravih, oruçuz zaten. Ne kaldı?
Kur'an kırk sekiz e, sonrası işte.
Sonrası susuyor ama Kur'an kursuna gelince adam. Aha elmas buldum.
Bazen ben dedim.
Allahu Ekber. Ama önce bir şurayı bir kazayım.
Niye?
Uzay sonu falan sas.
Oha bir sürü la.
Allahümme salli ala.
Nerede lan? Tuzak hak. Bir dakika. Gelmiş mi?
Hayır. Niye öyle oldu lan? Biz bir şey olmasa altınla mı kazıyorduk? Gümüşle mi kazıyorduk? Bir şeyle kazıyorduk. Oğlum dur ya, bunlar bir dursun. Bizi öğrenelim.
İşaretlemiyoruz değil mi bunda yak boksta?
Yok yok tövbe.
O ne lan?
Şurayı ben bile kırayım bir yine de. Vay babayın düşmanlarına sakın.
Vallahi biz madene vurduk ya.
İyi vurduk da ben şimdi şuraya kazdığım an neyle karşılaşacağımı biliyor gibiyim ama.
Selamünaleyküm abi.
Ben diyorum lan bu seslerden geliyor. Allah cezanı vermesin.
<laughs> Adamlarla karşı karşıya geldik.
Vay Allah'ım, dönse var ya felç oldu ya.
Giremez ya. Şunu alalım.
Tabi giremiyor, onu al bak ne güzel. Fış.
O ne lan?
Taş lan taş.
Ay şu yeşil yeşil.
Bu buradaysa altımızda zombi var demeye kalmadı. Altımız uzay çıktı.
Şu yeşil ne?
Oğlum o taş işte ya.
O, yeşil taş.
Normal taş ha.
Vay anasını ya.
Ben de maden falan sandım, <laughs> bilmiyorum.
Oğlum altımız bildiğin fay demiş ya lan.
Ama güzel ya. Güzel madene vurduk elmasa da.
Şunu şöyle kapatalım mı, düşmeyelim.
Riskli.
Ya düştük mü kalkamayız.
E, o elması neyle kazıyorduk ya biz?
Oğlum kim kaç aydır oynamıyorum. Şurayı kazdığım an yanımdan <laughs> fışkıracak. Şimdi
Ortadan bir ses geliyor zaten. Fışık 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 fışık.
ben gidiyorum koyunların yanına.
Nerede koyun?
Bak hiç acıkmıyoruz. Bu çok güzel bir olay. Normal Minecraft'ta iki saat şu an kazdığım kadar kazsaydım öldüydüm. Açlıktan.
Koyun yok ki değil mi? Yani buradan dışarıda.
Var var, ilerlerde her şey var. Bak karşıdaki adalara gitmeye çalışacağız. Amaç o zaten de.
Toprak falan bayağı bulmalıyız.
Hayır ben şimdi yemedi hacı benim şimdi burayı kazmam. Bak şimdi buraya koya koya gideceğiz. Ben buraya koysam ölürüm. Bende o şey yok aga. Düşerim lan ben buradan. Daha bir
Düşünce ne oluyor? Yeniden baş.
yeniden doğayım, bütün her şey gidiyor. Şunu yapan mühendis neyi düşünerek yapmış acaba?
Evet. Aa, oraya nasıl gideceğiz o zaman? En yukarıdan mı gideceğiz?
Hacı ya. Neyse bir dur bir. O şeyler dursun da bir dahaki elması bir dahaki bölümde çekerim.
O elması nasıl alacağız ya? Kafam ona.
Ben bu videodan sonra bir rehber açıp bakayım.
Öğrenelim.
Şimdi bir de buradan zombi çıkıyor. Yok zombi yok ama örümcek var. Örümcekleri öldürmemiz lazım. Hoppo. O kadar taş var lan.
Online daha güzel oluyor ya.
Ya onlar hemen bunda şeyli oluyor işte. Neydi onun adı? Ha demir lazım aga.
Onu almamız için.
Evet demir lazım. Şimdi aklıma geldi. Kaç zamandır oynamadıktan sonra.
O zaman demir.
Aman tanrım dedim. Lan elması bulduk, demir kaldı.
O zaman ya bulalım.
Valla buradan bir şey çıkmazsa ben buradan giriyorum. Belki buradan bir şey çıkar. O ne lan?
Dışarıda ya, yanına çekince.
Hayır hayır o değil. Zombi sesi geldi de ben ne dedim? Aman tanrım dedim. Aman adamlar duvar koymuş.
Sebebi neydi ki?
Çekiyor be çekiyor, sen şey yapma.
Çekiyor. O ne lan?
Aman tanrım. Ben yine buradan böyle kenarlardan Allah belanı vermesin.
Allah, bir de dışa mı düştü?
Dırırı. Haritayı kırdık, çok özür dileriz abi. Bulursan hemen ara, haberim olsun. Evet Alperen, sen ne diyorsun? Uzun zamandır video çekmiyorsun. Zaten ben gerçi oyunu indirip sana atıyorum da.
Çekiyor zaten.
Bir sürü Euro Truck olsun. Pesler falan onlar güzel.
Şu adaya orada kırmızı kırmızı şeyler var lan şu karşıda. Şurayı gördüm en solda.
C T R'den mi yakınlaşıyordu? Nereden? Bir yerden yakınlaşması lazım.
Shift değil miydi?
Stoktan shift'ten oturuyorum.
Hangi tuş lan?
Neyse ya salla. Orada var evet.
Lan gelin adamsanız gelin. Biz kazdığımız yere çıktık. <laughs>
Aman tanrım dedim bu sefer gerçekten.
Ev yaptın. Sen resmen kabadayıların olduğu gibi tünel kazdın.
Ama <laughs> yine aynı yere çıktım bak. Ya bir şey oluyor ya. Ha babam sınıfı uyanıyor da kazıyorlar.
He.
Mahmut Hoca'nın odasına çıkıyor ya.
Aynısı.
Aynen. Ben gidiyorum.
Nereye?
Adayı terk ediyorum.
Hemen.
Survivor'da adayı terk ediyor. Allah.
At. Orhala.
Bu böyle nereye? Oha ben bunu oraya kadar götüremem. Orada da mı adam var lan?
Var. Kırmızı kırmızı kırmızı.
Ha kırmızı inek var. Möntar. Möntar. Şu tipi var ya, ben örümcek olsam kaçarım. <laughs>
<laughs> Zombi.
Su iç. Bir şey diyeceğim. Bu oyunu yapan adam geri zekalı mıymış?
Niye? Aa doğru, adam acıkmıyor.
Hayır acıkacak da biz nerede yiyecek?
Yani acıkmıyor da.
Hayır nerede yiyecek millet? Nerede yiyecek?
E, zaten gitmiyor ki çok.
Al işte ne bir şey çıktı. Hadi. Çorba yani. Onun etini mi yiyelim?
Fidan çıktı. Aa, ek.
Ağaçlar fidana fidanlar ormana dönmedi. Yok yanlış oldu.
Bir tane balta yapaydık iyiydi. Bir tane taklattık mı?
Yok oğlum o modda oluyordu.
Olmadı mı la?
Modda.
Kafa gitti.
Bum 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 kafa gitti.
Şu bal kabağını al. Kafana sok.
Ender'in sandığı Ender Bey. Vay Ender kardeş.
Enderman mı? Ondan ölüyor mu?
Bunu kafana geçirdim çok güzel. Allah! Aman tanrım.